Ay titretmesene şu bacağını Tuna. Kıtırdatma şu parmaklarını lütfen.
Ben bir yemeğe bakayım mı Gönül?
Ay ne olur kalkma Tuna, kalkma lütfen.
Kalk, kalk, kalk. Ya Gönül ya! Ne yapıyorsun Allah aşkına? Kalkma oturma ayağını sallama. Ya ne bu gerginlik Allah aşkına ya?
Aa, ben mi gerginim, sen mi gerginsin?
Sen gerginsin Gönül. Benim nerem gergin Allah aşkına ya?
E, haline baksana Tuna, gerginsin işte.
Bak bir tanem. Bak hayatım rica ediyorum. Bak tamam diyet yap ama böyle diyet yapılmaz ki. Yani bu diyet seni çok geriyor yemin ediyorum ya.
Yapacağım Tuna, yapacağım. iki bin on iki kararlarından bir tanesi de bu. Ben bu kilolardan kurtulacağım.
Hayatım, bir tanem, aşkım, senin fazla kilon yok. Sen fıstık gibisin ya. Ben seni ayrıca böyle seviyorum. Sen tam balık etisin.
Ay bana balık deme Tuna. Balık deme, şimdi tavada hamsi istedi canım, iyi mi?
Yapayım mı?
Ay yapma.
Nasıl böyle? Çok güzel yapayım. Ya Gönül Allah aşkına ne olursun.
Lütfen ya, canım istiyor diyorum.
Ya hay... Bak Gönülcüm, bak böyle birdenbire olmaz bu. Keşke ağır ağır bıraksaydın.
Olmaz. Kararlıyım Tuna. Bu kiloları vücudumdan, tombul teyze lafını da Haluk'un ağzından kazıyacağım bu sene.
Ya çok zorlanacaksın bak Gönül, benden sana söylemesi.
Artık.
İstersen psikolojik destek alalım Gönül.
Ay hayır. Tutacağım. Hı. Hı.
Gönül, yemin ediyorum annem olağanüstü yapmış. Kendi, kendi açtı değil mi bunları? Ben vallahi bu kadar güzel mantı.
Çok teşekkür ederim Tuna. Diyetime çok güzel destek oluyorsun.
Oluyorum tabii hayatım, ben sana destek olmaz mıyım?
Sen böyle hapur küpür yerken mantıları ben nasıl rejim yapacağım ha? Söyler misin bana?
Önemli değil, ben sana destek olacağım dedim ya. Bak şimdi bundan bir tane daha yiyecektim ben bir tabak daha. Ama yemem, böylece destek olurum sana.
Hayır. Sen de benimle birlikte diyet yapıyorsun.
Oh, oh.
Bitti. Bitti, diyettesin Tuna.
Gönül ben ne ben gayet fitim ya. Gönül, Gönül ben fitim. Gönül. Bir kaşık daha alayım bari ya.
Tuna neredesin? Bu şey değil mi? Mavi gözlü adamın karısı değil mi? Ne yiyorsun sen Tuna?
Bilmiyorum. Ben bilmiyorum bir şey.
Yiyorsun işte.
Şey...
Al işte, boğazında kaldı. İyi misin? İlk fırsatta bir şey tıkıştırıyorsun ağzına. Ben nasıl rejim yapacağım?
Geçti mi?
İyi geçti.
Ay arkamı dönüyorum, bir şey tıkıştırıyorsun ağzına Tuna.
Yok hayatım, tükürük kaçtı şey. De ondan yok, yoksa bir şey yemiyorum yani.
Ver bakayım elindekileri.
Yok şey Gönül.
Verir misin onları?
E, bu şey...
Ne bu? Fındık tıkıştırıyorsun. Pes yani, pes. Ara öğünümüze daha bir saat var Tuna. Tabii, bir saat sonra bir avuç fındık.
Gönül hakikaten çok gerginsin ya. Allah kimseyi açlıkla sınamasın ya. Allah'ım ne zor şeymiş ya Rabbim ya. Vallahi artık yapılacak bir şey yok yani. Gönül beni affetsin, hiç yapabileceğim bir şey yok vallahi.
Tuna?
Gönül! Gönül! Yani açıklayabilirim bak, inan bana. Yani...
Pardon, neyi açıklıyorsun? Resmen sandviçle bastım seni Tuna.
Yok sen, Gönül sen, yani as, asla senin düşündüğün gibi değil. Benim sandviçle aramda bir şey yok. Ben sadece kendi nefsimi sınıyorum.
Ne sınaması canım? Resmen yiyecektin sandviçi, bu kadar.
Hiç yer miyim Gönül? Benimki dudak tiryakiliği. Bak dokundurup bırakıyorum. Bak dokundurup bak. Bak yemiyorum bak. Bak.
Vallahi anca beraber, kanca beraber. Lütfen yatağa gider misin Tuna? Bırak o sandviçi.
Tabii ben yani...
Ver.
E, <clears throat> tamam ben yatayım.
Lütfen yatağa. Çok bozuldum ama yani.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.